Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Biz bugün Kumsal'la birlikte ne yapıyoruz? Dondurma yapıyoruz. Kumsal Mayıs'ta 3 yaşına girecek ama hiç daha dondurma yemedi. Hiç tadına bile bakmadı. Hasta olacak diye yedirmiyoruz ama bu sene artık yiyebilecek yazın. O yüzden çok dondurma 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 dedi. Biz de birlikte dondurma yapmaya karar verdik, hem de doğal meyvelerden dondurma yapacağız. Peki hangi meyvelerden dondurma yapacağız Kumsalcığım?
Karpuz.
Karpuz, muz ve Kumsal'ın en sevdiği çilek.
Muz. Karpuz bir de çilek, bir de çabuk, bir de maymun.
Evet, şimdi biz bunları ezeceğiz. Şurada böyle küçük küçük çubuklarımız var. Biz 4 tane <laughs> bulabildik. Bir de dondurma kalıbımız yok. Dondurma kalıbı almamız lazım <laughs> acilen. Bu bir eksik. <laughs> Ve biz şöyle küçük küçük bölümlere meyveleri koyacağız. Şimdi önce meyveleri ezip sonra tekrar geleceğiz.
Evet arkadaşlar.
Karpuz koyar mısın aşkım? Karpuz koyar mısın anneciğim?
Tabii ki.
Koy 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 koy. Evet.
Bir tane daha karpuz koyayım mı?
Koy anneciğim.
Tamam. Şundan mı?
Evet. Robottan geçirmek istemedik. Çünkü çok o böyle posasını da şey yapıyor. O yüzden biraz böyle ağzımıza gelsin dedim ben karpuz. O yüzden böyle çatalla ezeceğiz. Bu şekilde.
Bir tane daha koyayım mı anne?
Aynen böyle. Koy anneciğim.
Ay biraz sattı ama neyse. Biraz daha yapayım mı?
<laughs> Hayır, yeterli. Şimdi bunları Kumsalcığım kalıp, hayır koyma. Kalıbımıza koyacağız. Koyma aşkım.
Kabımızı koyacağız.
Evet, kalıbımızı getir bakalım bana.
Kabımız bu mu?
Hayır, kalıp, buz kalıbını getirir misin?
Tamam.
Evet, şu şekilde ezdik. Evet, böyle. Sen çatalı tut anneciğim. Şimdi şöyle. Şu çekirdeklerini alalım önce. Şurada çekirdek kalmış. <laughs> Alamadım. Alamadım. Şöyle dışarı gitti, neyse. Evet. Şu şekilde kalıplara döküyoruz. Şurana da gitti. Evet.
Anne şöyle.
Evet, çok güzel oluyor ya Kumsal. Harika oluyor
Ama onlar paylaşın sesini de.
Evet, şu taneleri de alacağım. Şöyle içine atacağım.
Ben alacağım.
Şunu da alacağım. Sen de muzu ezeceksin, tamam mı aşkım?
Ben al. Tamam. Değil mi?
Evet. Şu şekilde yaptık. Şimdi çubukları getir anneciğim. Çubukları getir. Bir tanesini buna taktık. Evet. Şu şekilde böyle buzluğa atacağız. Şimdi muzu ezelim. Hadi ez bakalım muzu. Ben karpuzu alayım. Sen muzu ez orada. Evet, Kumsal muzu eziyor. Böyle muzu ezdik. Şimdi onu kalıba koyacağız. Evet, şimdi muzumuzu şöyle, evet, kalıbımızı alıyoruz.
Suyun.
Şu şekilde.
Hayır, içine.
Şuna da koyabiliriz aslında.
Çiçek şöyle bakalım.
Kalanını da şöyle ekleyebiliriz.
Çiçek.
<laughs> Evet, çok güzel olacak bence. Şimdi çileklerimizi ezelim Kumsalcığım. Çilekleri koy bakalım aşkım tabağa. Çilekleri koy anneciğim.
Yaman şuraya.
Evet, çileklerimizi koyuyoruz.
Bir tane daha da koyayım.
Evet, onları da koy anneciğim. Sen koy, ben ezeyim. Evet, çileğimizi ezdik şöyle. Tabii Kumsal da burada dayanamadı. Çilekleri yiyor. Güzel mi? Çok seviyorsun değil mi çileği sen? Evet, bayılıyor çileğe. Evet, çileğimizi de şu şekilde böyle pütür pütür, böyle iri iri ezdik. Evet, çileğimizi de şöyle koyduk.
Bak bir tane daha çilek. Kabuklu.
Sanırım bir şeye yetecek Kumsalcığım. Bir bölüme yetecek çilek. Sen çünkü yiyorsun. <laughs> Şu şekilde de çileğimizi şöyle gelmiş. Neyse. Evet. Çilek, muz ve karpuzlarımız bu şekilde oldu. Hemen muzumuza da bir tane çubuk takıyoruz. Çileğe de bir tane çubuk takıyoruz. Ve hangine? İstersen muza tak ya da karpuza tak. Sen bilirsin. Hangisini anneciğim? Ona mı takacaksın? Onda durmaz. O biraz sıvı oldu. Şuna, şu karpuza takalım. Evet. Muz, çilek, karpuz. Bunları hemen dolaba koyuyoruz. Ve dolaptan çıktıktan sonra Kumsal, çok merak ediyorum. Sence nasıl olacak anneciğim?
Gel.
Güzel mi olacak? Kumsal dayanamayıp götürüyor hepsini. Afiyet olsun anneciğim. Afiyet olsun. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Buzluktan çıktıktan sonra Kumsal acaba tadını beğenecek mi? Çok merak ediyorum. Hoşçakalın. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar dondurmalarımız şöyle gösterelim. Olmuşlar.
Şu çilekli, şu muzlu, şu da karpuzlu. Çok güzel olmuş. Hem de sadece meyveli. Nasıl Kumsal? İlk defa yiyorsun. Nasıl? Güzel mi? Nasıl tadı? Kumsal ilk defa dondurma yiyor. <laughs> Hangisi o? Karpuzlu. Karpuzluyu da dene. Hepsini dene bakalım en çok hangisini beğeneceksin. Isırmadan. Yala sadece. Şimdi muzluyu dene. Evet, Kumsal muzluyu deniyor. Nasıl?
Bu da olmuştum ben.
Ha, sence bunlardan hangisi daha güzel?
Ben içine bir şey koyduk arkadaşlar.
Evet, içine muz koyduk arkadaşlar. Şimdi Kumsal çilekli yiyor. Sence hangisi güzel olmuş? Muzlu mu?
Çilekli.
Çilekliyi mi beğendin? Evet, her zamanki gibi Kumsal çilekliyi sevdi. Isırmadan ye, tamam mı anneciğim? Yalayarak ye, boğazların acımasın. Güzel mi? Beğendin mi? Tadı nasıl? Soğuk değil mi birazcık?
Ben.
Birazcık soğuk. <laughs> Nasıl Kumsal? Tadı güzel mi?
Bir şey koyduk arkadaşlar.
Evet, sadece içine çilek koyduk. Çileği ezdik ve çileği koyduk. O da buz tuttu böyle. Dondurma oldu. Evet arkadaşlar, bizim videomuz böyleydi. Siz de evde yapabilirsiniz. Hoşça kalın.